Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşmeleri oluyor. E, tabii biz bunu ittifaklar ya da erken seçim e, olarak okuyoruz ama altında e, bambaşka bir şey de çıkabilir. E, dolayısıyla İYİ Parti'nin şu anki stratejisi nedir ve nasıl devam edecek? Özellikle biliyorsunuz M H P lideri Devlet Bahçeli e, iki kez Sayın e, Meral Akşener'e eve dön çağrısı yaptı. Meral Akşener de cevap verdi. E, Genel merkezde çalışmalarımız bitti, eve dönüyoruz diye. E, üçüncüsü gelir mi M H P liderinden?
Tabii.
E, siz bunu nezaketsizlik olarak değerlendirir misiniz? Stratejiniz nasıl ilerleyecek?
Şimdi e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Bahçeli'nin kurguladığı e, Recep Tayyip Erdoğan'a göre e, biçtikleri bir rejimdir bu. Yani dünyada e, eşine e, rastlanmamış, kendimize özgü dememize rağmen bizde hiç örneği olmayan ve yüz elli yıllık e, sürdüre geldiğimiz bir parlamenter sistem denemeleri varken ve yüz elli yıllık bir deneyimimiz varken birdenbire ortaya çıkmış bir sistem. Demin de e, bahsettiğim gibi yani yemininden, andından tutun Cumhurbaşkanı'nın görevlerine kadar baştan bozuk düzen kurulmuş bir sistem. Ve bugün de iki yıl içinde zaten geldiğimiz noktada bunlar uzun uzadıya anlatmaya gerek yok nereye geldiğimize dair.
Hı.
Hukukta, adalette, eğitimde, yoksullukta, yasaklarda nereye geldiğimizi her gün gazete ve televizyonlarda zaten insanların dramını yaşıyoruz, görüyoruz. Şimdi bu hükümet sistemi kurulduktan sonra e, ittifaklar zorunlu hale gelmiştir. Cumhurbaşkanlığı, e, Cumhur İttifakı dediğim gibi etle tırnak gibi olmuştur. Fakat karşısındakiler, karşısındakiler gerçekten birbirine pek de benzemeyenlerin e, böyle bir sistem karşısında kendilerini savunma ihtiyacı duymuşlardır. Kamuyu, devleti ve toplumu savunma ihtiyacıyla bir takım refleksler geliştirmişlerdir. Hatta yerel seçimlere giderken üç ay içinde Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin başta kurduğu ittifak İstanbul seçimleri başta büyük başarı kazanmıştır ve önemli bir deneyim elde etmişlerdir. Bundan benim şahsi kanaatim vazgeçme.
Bir yorumunuz var mı Taceddin Bey?
Yani var da beyefendi Skype'ta diye araya girmeyeyim, ha,
Yok, hayır hayır girebilirsiniz.
Evet, evet
Duyabiliyorum.
insicamını bozmayayım beyefendinin diye.
lütfen ben e, bunu e, doğrusu
Ama kamuyu kamuyu müdafaa etmek için milliyetçilik fefa eden bir parti de H D P ile aynı çizgiye geliyorsa orada kamunun müdafasının ne olduğunu anlamakta zorlanırım yani.
oraya izin, izin, izin verirseniz ben e, sözlerimi tamamlamaya çalışayım.
Tabii tabii.
Şimdi Milliyetçi bu Millet İttifakı'nın nasıl kurulduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün genel başkanlar da bunu çok iyi tanımladılar. Şimdi bu değerli bir ittifaktır. Hatta Türkiye'de ilk defa, ilk defa ben kırk yıldır siyaseti takip eden bir kişiyim. Ee, ilk defa Türkiye'de partiler kendi şahsi çıkarlarını, kendi ideolojilerini bir tarafa bırakarak sağdaki bir parti, soldaki bir parti, daha muhafazakar bir parti bir araya gelip Demokrat Parti'de dahil bunu çok büyük bir maharetle üç ay içinde büyük başarıyla çıktılar. Şimdi televizyonlarda sürekli manipüle edilen bir konu var. Denecektir ki H D P'yi nereye koyalım? H D P, H D P şunu özellikle altını çizmek istiyorum. İstismar edilecek bir konu değildir. İstismar edilecek bir parti değildir. İyi Parti'nin de meselesi değildir. H D P eğer terörle iltisakı varsa devletin sorunudur. Devletin görevi Hande Hanım, devletin görevi.
Var, varsa varsa mı var mı?
Türkiye'nin, bakın, sözlerimi bitirin, sözlerimi bitirin.
Varsa mı var mı? Değerli milletvekili. Hayır, varsa mı var mı? Sadece onu merak ediyorum.
Devlet, devlet
Soru cevap şeklinde e, gidersek
Yani
Tartışma programı,
daha sağlıklı olabilir
peki.
tartışma programı.
çünkü değerlendireceğiz.
Ama şimdi H D P, H D P konusu herkes, herkes çok işleyeceği için, bana da o konuda çok soru geleceği için müsaade ederseniz H D P'nin ittifakla olan ilişkisini anlatmak istiyorum. Eğer bu konuyu dinlemek istemiyorsanız ben sizi dinleyeyim ama sizin hepinizin
Ama böyle monolog da
Hayır, konuyu dinleyip dinlememe
bana
olmaz ki yani biz e, Skype'tasınız,
değil. Ee, yani
ben eğer ben
belli belli bir oranda saygımız var.
soru cevap şeklinde soru cevap
ben
tabii canım
şeklinde gidebilirsek daha
o zaman o
konuşmayayım dedim de yani.
iyi olabilir.
zaman H D P'nin ben H D P'nin işin neresinde olduğunu söyleyeyim, siz de bana sorularınızı yöneltin. Şöyle, İstanbul seçimleri,
Ama bir beyefendi nezaketiyle bir şey rica edebilir miyim Hasan Bey?
tabii buyurun.
Zekamızla dalga geçmeden ne olur?
Tabii.
Tabii buyurun.
Tabii. Şimdi İstanbul seçimlerinde ve yerel yönetim seçimlerinde Millet İttifakı içinde ortaklığı ve işbirliği H D P'nin olmadığını ben kendi adıma biliyorum ve partim adına da bunu söyleyebilirim. Bunu bütün genel başkanlar da söyledi. Aksini söyleyenler varsa kendi fikirleridir. Bir şey söylemem.
Burada hemfikir misiniz?
İkincisi,
Hayır canım, ne diyorsun?
Hayır değiliz tabii. Ya kadın çıktı meclis grup başkan şeyinden H D P'nin, kimdi o kadın, adını unuttum.
değiller. Tabii.
Geçinmeye gönlüm yok, adını tutamadım.
Bizi artık deklare edin dedi. Bizi artık deklare edin dedi.
Hayır yani dedi ki yani biz sizin gayrimeşru ilişkiniz miyiz? Bizim sayemizde aldınız belediyeleri. Mansur Yavaş kendine gel dedi.
Yani Taceddin Bey'in
Adam ağzını açıp ne biçim konuşuyorsun kadın sen diyemedi ya.
Taceddin Bey'in biraz önceki uyarmasına rağmen, bakın zekamızla dalga geçmeyin demesine rağmen yanlış oldu.
Ya hakikaten sayın vekilim teessüf ederim, arz ederim beyefendi gibi de rica ettim ama lütfen ya. <laughs>
Heh.
Şimdi sizin söylemek istediklerinizi söyleyin, ben de kendi fikirlerimi söyleyeyim.
Estağfurullah ama hadise şu.
Bana katılmak, bana katılmak, bana katılmak zorunda değilsiniz.
Zaten katılamayacağız gibi gözüküyor.
Ama benden, ben tabii benden duymak istiyorsanız ben kendi bildiklerimi, kırk
Hı.
Hmm, anlaşıldı.
yıldır siyaset yapıyorum. Bugüne kadar da kimsenin hatırı için inanmadığım bir şey de
Tamam. Vurgular anlaşıldı.
Peki size bir sual sorabilir miyim?
söylemedim ama kendi gördüğüm, bildiğimi söylüyorum.
Size bir sual tevdi edebilir miyim efendim?
Tabii, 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 tabii söyleyebilirim.
Bildiğim kadarıyla Mansur Yavaş C H P'den ziyade İYİ Parti'ye angaje bir C H P'li belediye başkanı. O çok amorf bir yapı olduğu için. Şimdi bir H D P grup başkan vekili kadın çıkacak diyecek ki efendi haddini bil, benim sayemde o koltukta oturuyorsun. Bir Mansur Yavaş da çıkıp ne biçim konuşuyorsun kadın sen diyemeyecek. İşin kötüsü partinizden kimse diyemeyecek. Yani bu hangi medyuniyet sebebiyle bu sükut e, vuku buldu efendim?
Hayır, hayır. Bunun cevabını istiyorsanız Mansur Yavaş'a söylemedi.
Buyurun.
Mansur Yavaş'a şöyle söylemedi.
Mansur Yavaş'a söyledi onu.
Ali, hayır, hayır.
Tabii tabii.
Yavuz Ağıralioğlu'yla Fatma Kurtulan'ın bir münakaşası oldu şeyde.
Fatma Kurtalan değil bir neyse.
Ben onu da bildiğimi, ben onu da bildiğimi söyleyeyim. Yavuz Ağıralioğlu'yla bir e, tartışması oldu. Siz o koltuklarda <laughs> benim sayemde oturuyorsunuz deyince bizim sayemizde çok ciddi sert bir tepki oldu Yavuz Ağıralioğlu'ndan. Ne alakası var dedi. Biz ne belediye seçimlerine girdik ne de sizin dediğiniz yerlerde belediye aldık ve de biz sizin, siz bizim her belediye seçimlerinde gösterdiğimiz adaylar karşılığında aday gösterdiniz. Biz sizinle hiçbir zaman işbirliğimiz olmadı, ittifak olmadı. Hatta siz bize husumetle hangi yerde, hangi ilçede, hangi ilde belediye başkanı adayı çıkarmışsak bize seçim kazandırmamak için uğraştınız ve bunda da muvaffak oldunuz. Ama biz bileğimizin hakkıyla geldik buraya milletvekili olarak oturduk dedi. Benim bildiğim budur. Sizin bundan başka bildiğiniz varsa anlatırsınız.
Şu, bu ilişki sevgili Hasan Bey bu kadar ikrar edilemez kadar gayrimeşru bir ilişki mi ki sürekli perde ardında ve ikrar edilemez şekilde sürüyor ve zat haliniz gibi nazenin insanlar itiraz etmemizi zorlaştıracak nezaketli tonlarla bunu e, inkar ettikçe biz zorlanıyoruz. Yani bu ilişki hakikaten mi yok?
Ben anlatayım. Ben bütün ilişkileri ben anlatmak isterim.
Buyurun Hasan Bey, buyurun.
Anlatmak isterim. Bütün sorularınızı cevaplamak isterim. Şimdi şu, e, H D P'yi bir kere bir siyasetçi olarak işin sosyolojisine de bakarak bir yorumlamak lazım. H D P bütün e, devlet, devletin bütün e, aygıtlarından geçerek, kontrol mekanizmalarından geçerek Devletin bizim de içinde bulunduğumuz yüce çatının altına koyduğu bir parti.
Buyurun.
Bunu devlete sormak lazım. Yani bu partiyi siz inceleyip, tartışıp, araştırıp e, bu yüce parlamento çatısının altına koyduğunuza göre bu partinin içinde suçlular var da bunu suçsuz olan kesiminde altı milyon oy veren bir seçmen kitlesi var. Bunu altı milyon seçmen kitlesi terörize olmuş olamayacağına göre içindeki suçlu kesimi bu suçsuz kesimden ayırma görevi, tecrit etme, toplumdan tecrit etme görevi kimindir?
Ha, dolayısıyla dolayısıyla meşru bir partidir, ittifakı da kurarız diyorsunuz.
Bir kere bizim değil. Bir kere bizim değil.
Mantıklı, teşekkür ederim.
Peki Hasan Subaşı şunu soracağım ama lütfen çok kısa bir şekilde yanıt alabilir miyim?
Bir kere şimdi hayır, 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 hayır. Bakın cevabımı beklemiyorsunuz bile. Ben şunu
Yok,
Başka bir şey
diyorum.
Hande Hanım bir soru sordu.
sordum, başka bir şey
Hande Hanım
Efendim,
anlatıyorsunuz çünkü
sorsanıza.
hayır, hayır efendim, hayır.
Hasan Bey.
Tamam, bekliyorum, cevabınızı bekliyorum.
Bu soru suçluyu, suçluyu milyonların içinden suçluyu tecrit etme görevi devletindir diyorum. Devletin görevi nedir? Beni anayasa içinde, hukuk içinde güvenliğimi sağlamak, içerideki suçluları tecrit etmektir. Şimdi bunu eğer partilere yüklerseniz bu görevi, devletin sorumluluklarını yapmamasının üstünü örtersiniz. Yapmamasını sağlarsınız. Şimdi H D P'nin H D P'nin pozisyonu tamamıyla içinde suçlu varsa, eğer terörle iltisakı varsa devletin bunda sorumlulukları var.
Zor zor. İşte varsa mı var mı var mı?
Eğer devleti vardır.
Şimdi Hasan Bey şöyle yapalım mı?
Sorumlulukları vardır.
Bir de
Devletin sorumlulukları vardır.
Sürekli teori konuşuyoruz ama ya.
H D P'nin H D P ile bizim
Ya böyle olmaz ki.
Öyle deme, ben teori hocasıyım.
ortaklığımız olmadığı gibi bundan sonra da ortaklığımız olmayacağını ben kendi kanaatimle kendi kanaatimle
Abi varsa mı var mı soruma cevap alamadım ya. Sürekli teorik gidiyoruz yani.
soracağım.
söyleyebilirim.
Hasan Bey, Hasan Bey,
Eğer siz benden, sizin, siz eğer bir ortaklığınız var demem bekliyorsanız ben onu
Şu an şu an çok temel bir
Sizi duymuyor mu ya?
diyemeyeceğim çünkü
Hasan Bey beni duyabiliyor
şu
bugüne kadar
musunuz?
an şu an çok temel bir sıkıntı yaşıyorum. Bu sıkıntı da şudur.
bugüne kadar ortaklığımız da olmadı.
Sevgili Hasan Bey, siz pek, pek sevgili vekilim, sayın vekilim, zat halinizin nezaketine sığınarak. Şu an çok temel bir sıkıntı yaşıyorum. Siz bakın benim orada doktor ve siyaset bilimci yazıyor ya. Sizin de orada İYİ Parti...
Çok net sorunuzu sor bana.
Bir dakika, bir dakika beyefendiciğim. Sizin de orada İYİ Parti milletvekili yazıyor ya. Şahsi mülahazanızı sormuyoruz ki bu da benim yorumumdur diyorsunuz. Partinizde bu iş nasıl anlaşılıyor?
Neyi soruyorsun? Peki neyi soruyorsunuz? Sorun tekrar.
Diyorsunuz ki bence yok.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Bu bence yokluk bir şey değil ki.
Hasan Subaşı beni duyabiliyor musunuz? Yoksa sadece Taceddin Kutay'ı mı duyuyorsunuz?
Parti olarak duyuyor.
Ben anlayamıyorum. Çünkü onun sorularına cevap veriliyor. Benimkisi havada kalıyor.
Efendim
Hande Hanım
Ee,
cazibemdendir o.
buyurun. Siz sorun.
galiba.
Ara...
Ee, şimdi şunu soracağım, lütfen kısa yanıt alabilir miyim? Zamanımız çok daraldı.
Buyurun.
Ee, bir, H D P kapatılsın mı?
Tabii.
İkincisi, hazine yardımı kesilsin mi? Lütfen bunun yanıtını bir alabilir miyim sizden?
Bir de terörle iltisakı var mı, varsa mı yani? Var mı? Nasıl nasıl görüyorsun? Terörle iltisak,
Şimdi
Bir de e, Mücahit Birinci'nin
iltisak var mı?
benim
sorusu var. Üç soru soruyorum. H D P terör, terörle ihtisası var mı?
Terörle iltisakı var mı? H D P'nin şahsi görüşü nedir?
Evet, bu üç sorum.
üç soru.
Evet.
Birincisi, bir benim şahsi kanaatim var. Türkiye'de partilerin kapatılması milyonlarca seçmeni de cezalandırmak anlamı taşıdığı için kişisel kanaatim benim şu geçirdiğim tecrübe çerçevesinde yarar sağlamadı bir. Partimin ise bu konudaki görüşü mutlaka genel kurulda ve grup kararıyla tartışılmadan bu parti, partimizin bu konudaki kararını ben bildiremem.
Evet.
İkincisi, e, bu konuda parti, bir H D P'nin partilerin kapatılıp kapatılmaması yargının işi olduğu için, bu konu Anayasa Mahkemesi ve yargısal bir sorun olduğu için bu konu da yine devletin sorumluluğu altındaki konulardır. Bu da üçüncüsü. Öbür sorunuz neydi acaba?
Ee, şimdi ikinci sorumda hazine yardımı kesilsin mi, kapatılsın mı? Bunu bir hukukçu gözüyle değerlendirebilir misiniz peki?
Hazine, şimdi, şimdi e, terörle iltisak var mı yok mu meselesinde de e, toplumun toplumun önemli bir bölümünde H D P'nin terörle iltisakı olduğu düşünülüyor bir kesiminde.
Evet.
Nasıl ki AK Parti'nin FETÖ ile iltisakının olabileceği toplumun önemli bir
Yapmayın.
Peki Mücahit Birinci sormuştu.
bölümünde olduğu gibi
Sizin düşünceniz ne burada? Sizin düşünceniz ne?
terörle iltisak konusunda ben bir hukukçu, hukukçu olarak, hukukçu olarak bu konuda bağımsız bir yargının kararı olmadan şunlar teröristtir, bunlar casustur, bunlar e, fitnecidir, bunlar şudur gibi kırk yıllık bir siyasetçi ve hukukçu olarak ben bu yaftalamaları bugüne kadar hiç yapmadım.
Evet.
Bundan sonra da ancak kurumsal e,
Hasan Subaşı, ama Mücahit Birinci de hukukçu.
Tebrik ederim.
O net yanıtını verebiliyor hukuk anlamında.
Hayır, tebrik ederim. Bir,
eğer Mücahit Bey, Mücahit Bey hukukçu olarak o da şunlar casus, bunlar terörist diyebiliyorsa altı milyon seçmenden nasıl, kime göre, hangi ölçüye göre bunları yapabildiğini de anlatsın ki o zaman yargıya da deriz ki
hayır.
Tabii.
yargıya memleket Türkiye'de hiç gerek yok. Bir takım kişiler, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere Mücahit Bey de o tür kişiler bunların şeyini bilirler. Onlar ölçümlere göre yapsınlar, onlar karar versin.
Siz altı sekizi
Yargıyı bir tarafa koyamayız. Bırakın siyasi partileri ve siyasetçileri, bizler görevimizi yapalım. Şu suçludur, bu suçlu değildir şeyinden bizi çıkarın lütfen.
Tamam, ben aldım cevabı. Tamam.
Bu Bu hukuk mahkemelerin mahkemelerin sorunudur, devletin sorunudur. Suçlu varsa, suçlu varsa devlet tecrit etmelidir. üç yüz yirmi terörist bırak. Geçenlerde üç yüz kırk dediniz biraz önce Sayın Toker. Hayır, üç yüz yirmi terörist kaldı diyeli İçişleri Bakanımız altı ay oldu. Zannediyorum bugünlerde üç yüzün altına düştü onun ölçülerine göre. Biz de diyoruz ki milyonların içinde milyonlarca terörist avlamaya çalışıyoruz. Bırakın bunlar lütfen devletin görevidir, yargının görevidir. Masumiyet karinesi var.